Orada bir az bir aşağı.
Yok, aşağı insin, aşağı insin. Aşağı insin.
Tamam, orada durabilir.
Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ec'al hâzel abde meymunen ve mübareka. Vec'al beynehuma ülfeten ve muhabbeten ve garara. Ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem'e ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Haticetel Kübra ve beyne Ali'in radıyallahu anhu ve Fatime'te Zehra. Allahümme a'du lehuma veleden saliha ve umren tavila ve rizgan vasi'a. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttakine imama. İlahi, yapılan bu düğün merasimini hayırlara vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Aile yuvası kurmuş olan bu gençleri de hayatları boyunca mutlu eyle ya Rabbi. Amin. Bu gençlerin kalplerine karşılıklı muhabbet, vücutlarına sıhhat, selamet, rızıklarına bol bereketler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu dünyevi hayat mücadelesinde kendilerine kolaylıklar, metanetler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dünyaya gelecek nesillerini öncelikle dinine, vatanına, milletine, kendilerine hayırlı eyle ya Rabbi.
Amin.
Zürriyetlerini de devamlı kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu genç kardeşlerimizi korktuklarından emin eyle.
Amin.
Umduklarına nail eyle.
Amin.
Senin göstermiş olduğun hak yolda bu gençleri bir ömür boyu beraberce daim eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi, amin diyen şuradaki kardeşlerimizi de iki cihanda aziz.